Vay canına, burada ne kadar sulu meyve var, ne kadar güzel.
Dikkat millet! İlk görev kalp şeklinde bir jöle pastasını hazırlamak.
Vay canına, ilk önce ananas alacağım. Çünkü ona bayılırım ve güzel kalpleri keseceğim. Ay!
Ha, sen yaramaz ananas. Yeter artık, kesil.
Peter, mesele ananasla değil. Bıçağı yanlış tutuyorsun. İşte böyle olmalı.
Oh, teşekkürler Jane. Sonunda başardım. Bu çok havalı. Baksana ne kadar çabuk kesebiliyorum ve aynı zamanda yemeye çalışıyorum. Çok iyi.
Peter, asıl mesele işin hızı değil, doğruluk olması.
Ama benim her şeyim hazır. Sırada ne var?
Güzel soru. Ben portakalı alacağım. Ananas da mükemmel gidiyor.
Sen ne diyorsun, portakal mı? Benim de bir tanem var. Hadi dostum, bak ne kadar güçlüyüm. Bu gerçekten harika. Sence uygun mu? Haklısın.
Peter portakalla uğraşırken ben zaten bir sonraki meyveyi kesiyorum. Bırak yeşil elma olsun.
Ben senin arkanda değilim Jane. Elma çok iyi. Pastaya eklemeden önce tadına bakmalıyım. Fena değil. Ay, sanırım abartmışım. Her şeyi yedim. Neyse ama doydum.
Pastayı jöle haline getirmek için jelatin eklememiz gerekiyor.
Aa, ne kadar ekşi ve tatsız. Bunu hiç yiyorlar mı ya? Tamam. Jane eklediğine göre benim de ihtiyacım var.
Sadece onu suda seyriltmeyi unutma.
Tamamdır.
Peter'e geçmek için çırpıcıyı kullanıyorum. Yaşasın, jelatin çözüldü. Meyveleri atabilirim.
Hadi buzdolabına gidelim. Önce ben sana kapıyı tutayım mı?
Teşekkürler Peter, gerçek bir beyefendisin. Jölenin sertleşmesini bekleyelim.
Baksana ben robotum.
Beyinsiz bir robotsun. Ah, zaman bitti. Hadi bakalım, pastalarımız hazır. Bakalım ne olacak?
Ben de bakmak istiyorum.
Ne kadar güzel, kalıp sayesinde mükemmel bir kalbe sahip oldum. Pasta çok güzel, neredeyse şefinki gibi. Nasıl olmuş?
Ani hayalperestsin çok. Buraya baksan iyi olur. O, sorun ne? Pastam neden donmadı?
Görünüşe göre jelatini iyi karıştırmadın.
Tamam öyle olsun. Sadece krema ekleyeceğim ve havalı olacak.
Ne? Bu sana yardım etmeyecek. Biraz krema eklenmelidir. Bir sürü değil. Masada çok fazla çilek var. Pastamı onlarla süsleyeceğim. Meyvelerle mükemmel bir şekilde birleşiyor ve pastanın şeklini vurguluyor.
Meyveli mi diyorsun? Fena fikir değil. Karpuz bir meyvedir değil mi? Yani o benim pastamın önemli parçası olacak.
Hazırız şef.
Tamamdır. Bakalım neler başardınız. Vay be, bu pasta orijinalinin bir kopyası Jane. Aferin sana, iyi iş çıkardın. Bunu denemenin sakıncası yok değil mi? Vay be, harika bir dilim. Karar kolay. Bu muhteşem. Hey şef. Ne?
Jane'i öpmek için acele etmeyin.
İşimi henüz görmediniz.
Bu ne böyle korkunç bir şey. Tamam, senin pastasını da deneyeceğim. Oo, hiç lezzetli değil anneciğim.
Ay, iyi olmadı. Sanırım abartmışım pastayla. Barbie görünüşe göre yeni görev bizi bekliyor. Eğlenceli. Onu yapmak için sabırsızlanıyorum.
Yeni görev tek boynuzlu at şeklinde bir pasta. İşe koyulun arkadaşlar.
Süper. Bunu ben alacağım.
İyi ki bende de bir tane daha var. Jöle tabakası o kadar eğlenceli ki hamurdan gibi değil. Baksanıza nasıl yapabiliyorum.
Hamur tabakaları da çok lezzetli. Onları jölelerle birlikte ağzıma ekleyeceğim. Bence bu harika bir fikir. Bu çok güzel.
Jane yine benden önde. Katmanları karıştırmak mı ne kadar güzel bir fikir. Jane bunu nasıl düşündü ya? Tek boynuzlu at pastası gökkuşağı renkli olmalı. Tüm renkleri bildiğim için çok iyi. Harika. Hey,
Ver şunu.
Daha neler? Ben aldım onu ilk.
Hiç de bile.
Kahretsin, yırtıldı. Bu çok az. Neyse, sadece düşen her şeyi toplamalıyız. Ah, burada tüy var. Lezzetli bir şeyler buldum. Harika. Krema altında bunu kimse görmeyecek zaten. Hazır bak Jane.
Evet, yerden yiyecekleri pastaya koyamazsın. Kirli onlar. Son kat olmadan da yapacağım ve hemen kremayla ilgileneceğim.
O kremaya bayılırım. O çok tatlı ve lezzetli. Bunu denemek istemediğin için üzgünüm Jane. Çok şey kaybediyorsun. Ah, harika. Bu krema pastam için mükemmel resmen. Buraya gel dostum. Pastamın üzerine rahatınca yat. Burası sana ait olan yer. Her tarafa krema sürmemiz gerekiyor. Vay be, Jane çok iyi.
Bakalım ne kalmış. Hangisi boynuzu seçeceğim biliyorum. Altın olsun. Gözleri ve kulakları kaldı.
Aynen öyle. Baksanıza ne kadar güzel boynuzlar. Birini seçmeyeceğim. Hepsini ekleyeceğim. Böylece daha güzel ve parlak olacak. Ah, çok sevdim bu pastayı. Ne? Jane pastayı marshmallowlarla mı süslüyor? Ben de istiyorum. Sadece daha fazla mavi alacağım.
Evet, pasta süsünü de unutma Peter. Ah, ne kadar tatlı oldu.
Aa, aynen öyle. Teşekkürler Jane. Her zamanki gibi harika bir fikrim var. Şef, baksanıza bitti. Pekala, bu sefer ne düşündüğünüz gösterin. Ah, Peter, pastan yine çok özensiz. Daha az acele etmelisin ama Jane'in işi yine beni sevindiriyor. Aferin kızım, çok iyi uğraşmışsın. Ne kadar güzel bir kesik. Sen çok yeteneklisin. Mükemmel bir şey.
Şef ya bana ne dersiniz? Gerçekten havalı mı?
Ah Peter, tamam. Gel tadına bakayım.
Ah, bu iğrenç bir şey. Yemek yerden mi? Üzgünüm ama pastan çok kötü. Jane kazandı.
Yaşasın, çok uğraşmıştım. Kek pişirmek ne kadar harika. Bizi neyi bekliyor acaba? Tavuk bacakları harika, onlara bayılırım. Aslında önemli olan sosu eklemeyi unutmamak. Onunla çok daha lezzetli olacak. Gerçi hayır sanmıyorum. Ne kadar lezzetli mısır. Onun kesinlikle bir sorunu yok.
Sanırım benim gazozumda da. Bakın elimde ne var.
O zaman sen başlayacaksın.
Sorun yok. Garip. Gazozumun neden dökülmüyor? Görünüşe göre sıvı değil ve şimdi ne yapacağım? Vay canına, bu jöle. Vay canına. Yanlışlıkla alnıma vurdum.
Uslu dur John. Ve daha iyisi bizimle de bu lezzetli şeyi paylaş. Miranda'ya katılıyorum.
Hadi defolun. Size hiçbir şey vermeyeceğim.
Ne kadar kabasın. Bunu sana hatırlatacağız.
Ne yaparsınız yapın. Şimdi jölemin tadını çıkarmama engel olmayın. Tamam, işim bitti. Bu zor değildi.
Harika bir iştahın var.
Şimdi Emma'nın sırası.
Aslında bu acı sosun tadına bakmak istemiyorum. Onu tavuğa döküyormuş gibi davranacağım ama gerçekten yapmayacağım.
No.
Hayır, böyle bir numara bizde işe yaramaz. Hadi Emma. Anneciğim, bu sostan buhar geliyor. Eminim çok acı. Vay canına, şuna bakın. Bu bir anlığına alevlendi. Zor bir zaman geçirmem gerekecek ama bunu yapmak zorundayım. Sadece bunun acı sossuz sıradan bir tavuk olduğunu hayal edeceğim. İşe yaramadı. Yandım, yandım, yardım. Emma sakın bize dönme. Vay be, bu ne? Sanırım mısırım iyice kavrulmuş. Bir şey unutmadınız mı?
Sakin ol Emma, her şey kontrol altında. Seni söndürdüm.
Hemen yapsaydın keşke. Teşekkürler John. Vay canına. Tavuk butlarını kömürlere kadar yaktım. Ama şimdi patlamış mısırım var. Her şeyde pozitif yanlar aramak gerekir. Çıtır çıtır. Harika. Bunu hayal bile edemezdim.
Biz de denemek istiyoruz.
Daha neler? Ellerinizi hemen çekin. Paylaşmaya niyetim yok. Şuna bak John. Miranda'nın kulakları sarıya döndü. Neden bana bu kadar dik dik bakıyorsunuz? Aslında sizin de kulaklarınız renklenmeye başladı. Vay canına, beklenmedik. Bu sefer bizi neyi beklediğini öğrenelim. Kırmızı meyve sakızı ne kadar hoş bir sürpriz. Çok güzel kokuyor.
Sakız küçük ama karpuzum çok büyük.
Bakın şanslısınız. Benim hakkımda böyle bir şey kesinlikle söylenemez. Burada bir kase canlı solucan var.
Afiyet olsun Miranda, ağzını aç.
Hemen çek şunu. Gerçek solucanları yemeyeceğim.
Başka bir şansın yok. Bu yüzden acele etmeni öneririm.
Teşekkürler ama tavsiyen şu anda pek yardımcı olmayacak. Bu beni hiç rahatlatmıyor. Sadece bunun lezzetli bir şey olduğunu hayal edeceğim. Ne kadar iğrenç. Benim hayal gücüm hiç işe yaramıyor. Tamam, bu kadar yeter.
Hey, yarı yolda teslim olamazsın. Bunu hemen bitirmelisin.
İşte bu aptal tavsiyesi daha. John, sen bana yardım etmiyorsun. Aksine her şeyi mahvediyorsun. Bu solucanlar ağzında hareket ediyorlar. Bunu tahammül edemiyorum.
Bunu nasıl yapıyorsun? Deliriyorum. Bunu yapamazdık.
Korkarım hayatım boyunca bu kabusu hatırlayacağım. Korkuyorum. Bundan daha kötü bir şey yemedim. Hayır, solucanlar boğazıma sıkıştı. Nefes alamıyorum.
Onları yüzüme tükürdün.
Üzgünüm, bu bir kazaydı. Bunu mu sıra sende söylediğimi düşün.
Teşekkürler Miranda. Zaten karpuzu ikiye böldüm. Şimdi yiyebilirim. Ne kadar güzel kokuyor. Bu koku bana yazı hatırlatıyor.
Seni üzmek istemem John ama kırmızı benim rengim ve karpuzun içi tam olarak böyle. O yüzden onu ben yiyeceğim. Sana yeşil kabukları bırakacağım.
Ama bu adil değil çünkü karpuz bana verildi.
Hayat hiç adil değilleri kabullen. Al kabukları al. Şimdi ben onları temizledim. Teşekkür etmek zorunda değilsin. Bu arada çekirdeklere ihtiyacım yok.
Artık seninle iş yapmak istemiyorum. Bana yalan söylüyorsun. Bu kabuklar çok acı. Onları yemeyeceğim.
Bu senin seçimin. Hiçbir şey için ısrar etmiyorum. <laughs> Siz çok komiksiniz. Şimdi gülmekten patlayacağım. Aa, sizinle neredeyse sakızımı unutuyordum. Leziz. İşte yine en lezzetli şeyleri o aldı. Kıskanmayın. Baloncukları nasıl şişireceğime bakın.
Bu tam gereken. Elmayı yerine koyma zamanı. Şimdi her şeyin intikamını alacağız.
Hey, hiçbir şey göremiyorum. Birisi sakızımı patlattı.
Kırmızı sana yakışıyor Emma. Vay canına, boyunlarımız boyandı.
Tam hazırlık, hadi bakalım. Anneciğim, bu bir yengeç. Ne kadar korkunç. Ondan korkuyorum. Şimdilik yerine koyacağım.
En azından senin neyin var olduğunu farkındasın ama ben hiç anlamıyorum. Ama havalı görünüyor.
Kızarmış patates sosu aldım. Nefis. Sonunda yemek yiyebilirim.
Öyleyse başla Miranda, ilk olabilirsin.
Bazen çok nazik oluyorsunuz. Patatesler o kadar sıcak ki sanki fırından çıkmış gibi. Hoşuma gitti. Tüm tabağı tek başıma yemeye hazırım.
Benim de yemeğimi halletmem gerekiyor. Oo, bu şekerli lollipop. Bakalım içinde ne var? Bu bir patlayan şeker galiba. Oo, evet, onunla birlikte lollipop daha da lezzetli oluyor. Daha fazla patlayan şeker istiyorum.
Bu hiç adil değil. Benden başka herkes lezzetli yemekler aldı. Ben de o korkunç yengeci yemeliyim. Kader neden bu kadar adaletsiz? Ne kadar sert. Neredeyse dişlerime kırıyordum. Dahice bir fikrim var. Patates kızartmasına bayılırım. Ben en iyi yemek. Daha fazlasını istiyorum. Garip tabağım nereye kayboldu? Onu hissetmiyorum. Eva, onu sen mi aldın? Aslında ben değilim. Benim yengecim. Üzgünüm, onu durduramadım. Yeter, beni kandırdın. Patatesleri hemen geri ver.
Bir şeyler planlanıyor gibi görünüyor. Bence eğlenceli olacak.
Tamam, patateslerini geri al. Ben de bu yengeç ısırmayı tekrar deneyeceğim.
Ne yapıyorsun?
Yemek yapıyorum. Bu sefer onu çiğ yemeyeceğim. Dahice. Her şeyi düşünmüşsün Emma. Oh hayır, parmağımı yaktım. Nasıl sıcak. Maşalarımın olması iyi bir şey. Şimdi yengeçleri kaynar sudan kolayca çıkaracağım. Ne kadar güzel kokulu. Eminim şimdi onun tadına bayılacağım. Emma bu kadar iyi yemek yapabildiğini bilmiyorduk. Deneyebilir miyiz? Tabii ki hayır. Sormayın bile. Bu yengeci ben yaptım ve onu kendim yiyeceğim. Her şey adil. Şimdi ne kadar lezzetli. Bu arada bir sürü et var. Harika bir şey bu.
Burnumuza ne oldu? Onlar renkli.
Kapakları açın. Vay canına, donatın var. Ne kadar lezzetli. Çok uzun zamandır tatlıyı hayal ediyordum. Sonunda onu yiyebilirim.
Tatlı şeker harika. Peki bunun içinde ne var? Akrep mi? Olamaz.
Şeker kabı ne kadar güzel. Miranda, sıraya dikkat et. Önce benim. Donatı yediğimi görmüyor musun? Ne kadar yumuşak ve tatlı. İnanılmaz.
Şimdi boğulacağım. Benimle paylaş Emma.
Ne yaptın sen? Senin yüzünden kendi parmağımdan ısırdım.
Özür dilerim. Şimdi sana yardım edeceğim. İşte yara bandı yapıştır.
Sen yap.
Donat. Bana hiç bu kadar yakın olmamıştı. Ne kadar lezzetli. Ne şans ama artık bu kadar şanslı olacağımı düşünmemiştim. Bantı neredeyse unutuyordum.
Bana yardım için teşekkürler. Ama Donat nereye gitti? John, söyleyecek bir şeyin var mı? Ama geç artık. Hiçbir şey duymak istemiyorum. Şu iğrenç lollipopunu ye.
Ne yapıyorsun Emma? Bu artık çok fazla. Bu arada lollipop düşündüğüm kadar iğrenç değilmiş.
Bunu nasıl yalıyorsun? Evet, buna bakamıyorum.
Ben sevdim. Bu sıradan bir karamel ve lezzetli. Oh hayır, kendimi kaptırdım. Aslında bir akrep varmış. Korkunç, götür onu.
Hemen at onu, vay canına. Bizi çok korkuttun.
Ben bitirdim. Şimdi sen Miranda.
Seve seve. Uzun zamandır şekerlerimi tatmayı hayal ediyordum.
Bu yeşil de o zaman benim için.
Bu da kırmızı, öyleyse benim. Bu haksızlık. Tüm şekerlerimi alıyorsunuz. Size ders vermem gerekecek. Hazırlanın. Yakında hiç görmediğiniz kadar çok şeker alacaksınız. Ne yapıyorsun Miranda? Sapanı çek. Düşünmeyeceğim bile. Çabuk kurtarın kendinizi. Bol şans.
Emma sanırım şeker ağzımızla yakalamalıyız. Bu en iyi çıkış yolu.
Sanırım şekerler bitti. Biraz daha almalıyız. Sarı şeker mi? Olamaz. Sonunda onu deneyebilirim. Bu anı ne kadar zamandır bekliyordum.
Nasıl peki Miranda, beğendin mi?
Kesinlikle. Bu arada ellerimiz renklenmeye başladı. Önce kapağı ben açacağım. Vay canına, jelibon ayısı ne kadar büyük, süper. Çok şanslısın, tebrikler. Meyveli marmelat benim için en sevdiğim. Çabuk bir ısırık almalıyım. Hiçbir şey işe yaramıyor. Bir şeyler bulmam gerekecek. Bir çatlak görüyorum. Bunu kullanmam gerekiyor. Harika. Şimdi rahatça ısırmak için kocaman bir marmelat parçam var. Harika. Harika bir şey bu. Dünyadaki en iyi jelibon. Acilen bir takviyeye ihtiyacım var. Hepsini yiyebilmek için bir onu çıplak ellerimle parçalamaya hazırım.
Bir dahaki sefere lütfen dikkatli ol. Vay canına Emma, artık kırmızısın. Miranda sıra sende.
Çiğ tavuk yumurtası daha mı? Kabul ediyorum, görmeyi beklemediğim şey bu. Yapabileceğim bir şey yok. Afiyet olsun.
Hayır diyemezsin. Ye, yoksa hepsini biz doldururuz ağzına.
Hayır, kendim de başarabilirim. Gerçi bu kesinlikle kolay olmayacak. Iy, ne iğrenç. Bunu yutamıyorum.
Her şeyi yiyeceğine dair anlatmıştık. Dur yardım edeyim. Şimdi yumurta kokteyli yapacağız. İnan bana bundan hoşlanacaksın. Daha büyük bir blender alırız ve tüm yumurtaları içine kırarız. İşte böyle. Bu çok kolay. Bak ne kadar harika iş çıkarıyorum.
Dikkatli ol. Tüm kabuklar üzerime uçuyor.
Kendimi kaptırdım Emma. Pekala, kokteylimizi iyice çırpmanın zamanı. Hazır. Bu güzel bardağa bir kokteyl dökeceğim. Vay canına, gerçekten bir bomba çıkıyor. Bunu kendim de reddetmezdim.
Teşekkürler John. İyi görünüyor ama içimden bir ses bunun hiç hoş olmadığını söylüyor.
Aa, evet. Yine çiğ yumurta tadı. Tamam, artık yapamam.
Neden üzerime tükürdün? Bu böyle teşekkür mü? Umarım yemek iyileşmeme yardımcı olur. Gerçi pek sanmıyorum. Sonuçta bu yeşil bezelye. Onu sevmiyorum.
Bir John, kuralların böyle olduğunu kendin söyledin.
Önce en azından kavanozu açmam gerekiyor. Hiçbir şey işe yaramıyor, pes ediyorum.
Bu her zamankinden daha kolay. Şuna bak. 1, 2 ve cihazlara buyurun.
Çok teşekkürler Emma. Ben sensiz ne yapardım yani? Muhtemelen şu an bu iğrenç bezelyeyi yemezdim. Belki de ona bir şans vermeliyiz. Aa, evet, bu düşündüğüm kadar kötü değil. Tüm kavanozu bir kere de yiyebilirim.
Bu kadar hoşuna gideceğini düşünmemiştim.
Oldukça yenilebilir ama sorunum var. Sanırım gazım başlıyor. Üzgünüm ama artık dayanamıyorum.
Bunu neden yaptın John? Şimdi boğulacağız.
Affedersiniz, sanırım bu son.